Mesela kardeşler, siz kendinizi bir düşünün. Düşünün ki sürekli Allah Azze ve Celle'nin sizi izlediğini düşünün. Sürekli düşünün. Yani bunu kalbinizden, fikrinizden hiç çıkartmayın. Ne olur? Bakacaksınız ki ibadetlerinizde bir düzelme olmuş. Bakacaksınız ki gerçekten ahlakınızda bir düzelme olmuş. Ya en basit dünyalık bir işte. Mesela bir yerde çalışıyorsanız patron sizi izliyor sürekli. Hemen şekliniz, şemaliniz değişiyor. Eliniz ayağınız birbirine giriyor. Az hata yapmak için çaba gösteriyorsunuz. Neden? Çünkü izlendiğinizi biliyorsunuz. Örnek vereyim. Burada mesela insan çekindiği bir adamın kendisini izlediğini hissedince hemen ne yapıyor? Hemen haline, hatına dikkat ediyor. Ondan sonra hareketlerine dikkat ediyor. Yaptığı işi daha güzel yapmaya çalışıyor. İşte kardeşler, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum. Buna ne derler? Buna murakabe derler. Yani Allah Azze ve Celle'nin Er-Rakib isminin tecellisidir. Allah Azze ve Celle her zaman gözetir insanı. Ancak insanlar bunu zihninde tutamaz. Bakın, sizin Allah Azze ve Celle görüyor gibi ibadetlerinizi düzeltmeniz bu bir ibadettir ve bu e, ihlasın ta kendisidir. Ancak sizin insanlar görüyor diye ibadetlerinizi düzeltmeniz, ahlaklarınızı düzeltmeniz, bunun size hiçbir faydası yoktur. Hatta kıyamet günü Allah Azze ve Celle diyecek ki git kimin için yaptıysan git o versin sana diyecektir. Bakın, bunun insan üzerindeki etkisi çok büyüktür. Çünkü insan psikolojisinde bu vardır. İnsan izlendiğini hissettiği zaman hemen kendine bir çeki düzen veriyor. Bunu zaten sofiler biliyor. Sofiler bunu bildiği için şöyle bir şey çıkartmışlar. Murakabe diyorlar onlar. Değil mi? Şimdi murakabe normalde İslam'da da var mı? Aha bu var. Allah Azze ve Celle'nin insanı gözetiyor olması veya kulun kendi kendini murakabe etmesi. Yani ben hareketlerime dikkat edeyim, ben yanlış bir şey yapmayayım diyerekten buna dikkat etmesi vardır. Ama bunlar şöyle bir şey de çıkartmışlar. Diyorlar ki şeyhin murakabesi. Dikkat et, şeyh seni görüyor, takkesiz gezme. Şeyh seni görüyor, aman üstün açık yatma. Şeyh seni görüyor, işte efendi babamız seni görecek, şöyle yapma, zikirlerine devam et gibi sürekli uyarılar geliyor. Bu nedir? İşte bu kardeşler, bu şirkin ta kendisidir. Yani kişinin ne yapması? Allah Azze ve Celle'de görmesi gerektiği sıfatları başka bir kulda görmesi. Bir de sırf şeyh görüyor gibi ibadetlerini düzeltmesi, hareketlerine dikkat etmesi. Hem bu riyanın ta kendisidir ki göremez de. Yani görse riyanın ta kendisidir. Görmüyor ki Eğer bunu iddia eden kafir olur. Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarından birini kula vermiş olur. Ondan dolayı bunu çok duyarsınız. Özellikle tarikat ilminde bunu söylerler. Rabıta, murakabe derler ki işte efendi babamız şu anda seni görür. Aman dikkat et. Şöyle yapma, böyle yapma. Ha, birileri gelip görüyor mu? Görüyor. Cinleri, şeytanları yolluyorlar. Bir bakıyorsun ki rüyana girdi. Bir bakıyorsun ki işte sağında biri var, solunda biri var. Böyle triplere giriyorsun zaten. Girmiyorsun değil. Bunun kendileri olduğunu iddia ediyorlar ki bu böyle bir şey olmasına imkan yoktur diyebiliriz. Evet.